Merhaba değerli arkadaşlar. Kripto paraların genel endeks analizini yapacağız. Bakalım vaziyet nasıl? Bu arada on sekiz Nisan'da ilk ağır satışlar geldiğinde ben bu videoyu paylaşmıştım. on sekiz Nisan günü ve şu dikkatimi çekmişti. on sekiz Nisan günü birçok kişi Twitter'da bunlar düzeltme hareketi, rahat olun, pazartesi salı yükselecek, çarşamba yükselecek demişti. Ben de bu videoda ısrarla kesinlikle bilemeyeceğimizi, dikkatli olmanız gerektiğini söylemiştim. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Sizleri de anlıyorum, hani denize düşen yılana sarılır misali iyi haber verenlere gitmek istiyorsunuz. Sürekli iyi haber verenleri izlemek istiyorsunuz. Ama gerçek maalesef ki budur. Çok uzatmadan analizlere geçiş yapalım. Bitcoin'e başlayalım. Bitcoin'in iki tane destek noktası var. Bir tanesini an itibariyle kırmış gibi gözüküyor. kırk dokuz bin dokuz yüz yirmi beş dolar. Diğeri ise kırk sekiz bin üç yüz otuz iki dolardır. Kritik olan nokta şudur. Şu çizgi. Eğer ki bu noktayı da aşağı doğru kırıp günü orada kapatırsa, yani kırk dört bin dokuz yüz altmış sekiz dolar, kırk beş bin dolar diyebiliriz. kırk beş bin doların altında kapattığı takdirde çok daha sert dipsiz kuyuya düşecektir. Olaylara biraz daha yakından bakalım. beş dakikalık grafikteyiz. İnceleyelim. Bakalım nasıl gözüküyor. İlk ağır satışlar burada gelmişti on sekiz Nisan günü. Buradaki satışlar birkaç kalemle gelmişti. Yani on beş dakika içerisinde çok sert satışlar geldi. Fakat bu seferki durum farklı. Daha öncekisini inceleyecek olursak görüyoruz ki yani satışlar bir anda sert gelmiş. Yani devler satmış, balinalar satmış. Fakat burada biraz topluluk satmış gibi gözüküyor. Farkı şu, sert düşerse tepki alımları gelme ihtimali doğuruyor. Fakat bu şekilde sindire sindire düşerse durum daha tehlikeli olabiliyor. Şu mavi çizgi kırk sekiz bin üç yüz otuz iki desteği. Oraları bayağı bir zorlamaktadır. Dün akşam gece üçten beri kesintisiz satışlar devam ediyor. Muhtemelen şu hareketleri yine yapacaktır. Şuna benzer bir hareketi yeniden alma fırsat tanınacaktır. Fiyat yükselecektir ve tepeden satmak isteyeceklerdir. Yani diyeceğim odur ki o noktalara kadar çıkmasının bedeli Bitcoin'in yaklaşık olarak yüzde yedi yükselmesidir. Şu anki tabloya baktığımda eksi yüzde altılarda. Yani Bitcoin'i siz artı yüzde bir gördüğünüzde aha piyasa düzeldi, kendine geldi demeyin. Çünkü dediğim gibi şu satışları yaptırıyorlar. Biraz daha alımlara izin verip biraz daha yukarılardan, daha güzel fiyatlardan satmak istiyorlar. Telegram'da dün yapmış olduğum ankette yatırımcıların bir kısmı, yanlış hatırlamıyorsam yaklaşık olarak yüzde yirmi sekizlik bir kısmı yüzde yüz nakitte olduğunu işaretlemişti. Bu söz onlar için. Yani her yükselişe direkt aldanmayın. Yüksekten satmak için biraz alım fırsatı yaratıyorlar. Hatta şu anki fiyat destek noktasının altına indi. Satışlar hala devam ediyor.
Nereye kadar daha iner bilinmez fakat destek noktaları biraz direnç gösteriyor. Günlüğe tekrar geçiş yapalım. Günü kırk sekiz bin üç yüz otuz iki dolar üzerine kapatması önemlidir ve en önemlisi kırk beş bin doların altına hiç inmemesidir. Biraz havuzdan bahsedelim. Total havuz. Gördüğü zirve nokta iki nokta üç trilyon dolardı. Yani iki bin üç yüz milyar dolar. Şu anki bulunduğu nokta ise bin yedi yüz milyar dolardır. Ülke gündemimizde yüz yirmi sekiz milyar dolar var. Fakat burada altı yüz elli milyar gibi bir doların düşmesi sadece yedi günü bulabiliyor. Yani piyasa bu kadar güçlü olmasına rağmen o denli de tehlikeli, bir anda silinebiliyor paralar. Total para için kritik yer neresi? bin beş yüz yetmiş milyar dolardır. bir nokta elli yedi trilyon dolar. Bu noktanın altına inerse, Bitcoin'de kırk beş bin doların altına inerse işte o zaman ayı sezonu geldi diyebiliriz. Böylesine sert ve zor günlerde Bitcoin daha çok ayakta kalmayı başarır. Özellikle Ethereum dikkatimi çekti. Daha dün artı yüzde altı yükselirken Bitcoin yüzde bir gibi bir şey yükseliyordu fakat düştüğü zaman tam tersi. Yani iyi günde altcoin'ler Bitcoin'den daha sert yükseliyor. Kötü günde altcoin'ler Bitcoin'den daha sert düşüyor. Dominans da her defasında aynı şeyi gösteriyor. Çok sert satışlar yediğinde Bitcoin'in dominansı yükseliyor. Çünkü en güçlü sığınak Bitcoin olmuş oluyor. Şöyle de bir uyarıda bulunayım. iki bin on sekizdeki sert satışlarda çok az coin eski değerine kavuştu ve o noktanın üzerine çıkabildi. Diğerlerine baktığımızda ne Dash çıkabilmiş, ne Litecoin çıkabildi, ne Neo çıkabildi. Quantum hala diplerde. Tron çıkmak üzereydi. Şu noktaya gelmek üzereydi fakat satışlar yedi. X L M yine çık-, çıkmayı başardı, ulaşmaya başardı eski değerine. Birazcık daha üstüne koydu fakat çok ağır satışlar yedi. Ripple hala sürünüyor yerlerde. Bunun durumu biraz daha farklı. Özetle iki bin on sekiz versiyonu yine yaşanacaksa daha çok ağır coinlerde, Bitcoin gibi bir coin'de kalmanız avantajlı olacaktır. Çünkü eski değerine bir şekilde yeniden ulaşabilecek coinlerden birisidir. İndikatörlerden sadece R S I'ye girmek istiyorum. Diğerlerinde zaten malum sat sinyali mevcut. Şimdi yorumlarda görüyorum çok eleştiri geliyor. Neden analizi günlük yapıyorsun diye. Bu eleştiri de şu kaynaklı geliyor. Birçok kişi en fazla dört saati kullanıyor ve daha altını kullanıyor. Bense daha çok günlük ve haftalık bakıyorum olaylara. Yakın gözlemle çok bakmamaya çalışıyorum. Aksi halde yanılabiliriz. Örnek R S I puanı şu anda otuz puanda. Fazla satım bölgesine inmek üzere Bitcoin. Yani bu ne demek? Fazla satım bölgesine gidecek. Aşırı satım bölgesine gidecek. Daha sonra varını yoğunu koy ve al moduna geçirecek günlük bazda bakıldığında.
Ve otuz puana en son ne zaman erişti ona bakalım. Bayağı geçmiş günlerde, şu günlerde erişmiş. on bir Mart iki bin yirmide. Hemen hemen bir yıl önce, yani pandemi zamanı diyeyim. Pandemi zamanında sert satışlar gelmiş ve aşırı satım bölgesine geçiş yapmış. Fakat olaya günlükten öte haftalık da bakmak gerekiyor. Ben tam tersi daha uzun vadelere bakıyorum. Haftalık bazda baktığımızda R S I aslında hala normal bandında. Şu anda elli altı puanlarda. Bir de on sekiz Mart'a geri dönelim. on sekiz Mart diyorum, o pandemi haftasına geri dönelim. Ne zamandı? yirmi üç, on altı Mart civarları işte şu günler. Gördüğünüz gibi o zaman R S I haftalık bazda otuz puandı. Yani ben ne kadar aşağı doğru inersem, ne kadar yakından bakarsam o kadar az şey görürüm. Yani günlükte R S I aşırı satıldı diye yüklü miktarlarda giriş yapmayınız. Bu son zamanların işte grafiğini gösterir çünkü on dört günlük, son on dört günlük periyodu gösteriyor. on dört günün ortalamasına göre R S I fazla alım bölgesine giriş yapıyor. Fakat on dört haftanın göstergesine göre R S I hala elli yedi puanda. Ortalamanın üzerinde yani. Genel olarak indikatörlere haftalık bazda bakalım madem. Peki haftalık olarak nasıl gözüküyor? M A C D hareketli ortalama, C C I. Fiyat şu anda on haftalık hareketli ortalamanın altında seyrediyor. M A C D ise sat sinyalini bize on beş Mart'ta vermişti. C C I biraz daha erken vermişti. on beş Şubat yirmi iki Şubat arası. Momentum zirveyi beş Nisan haftasında görmüş. Ardından düşüş dönemi başlamış. Sat sinyali henüz yok. D M I'ye baktığımda D M I bana coin'i ne zaman aldırmış? yirmi beş Mayıs gibi aldırmış iki bin yirmide. Ve o günden beri sattırmadı. R S I malum az önce bahsetmiştik, elli yedi puanlarda geziyor. Stokastik'te net bir şekilde sat veya al sinyali yok. Nötr puanda şu anda. Parabolik'te şu anda al sinyali gözüküyor. sekiz Şubat'tan beri. Bana muhtemelen yakında sat sinyali üretecektir. Hızı, indikatörün hızı fiyata çok yaklaşmış durumda. Hacim indikatörleri olan Chaikin ve O B V'de de düşüşler gözlemlenmektedir. O B V'yi inceleyecek olursak şöyle biraz daha büyük pencereden bakalım. Hareketin şöyle olması gerekiyordu. Bir ivme aldı, yukarı yönlü hareket etti. Fakat tam tersine on beş Şubat'tan beri aşağı yönlü yöneldi ve o yönlü hareket etmeye devam etti. Ne zaman ki tek yeniden kafasını kaldırır, buradaki trendi keser, o zaman toparladı diyebiliriz. O zamana kadar herkese sabırlar diliyorum. Başka bir şey demiyorum. Evet, analizlerim bugünlük bu kadar. Diliyorum ki en yakın destekten dönüp yukarı yönlü hareket etmeye başlar. Analizleri kaçırmamak için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın.